Babu lubsil beydati. Beyda e, giymek babı. Bu başın üzerine konan miğfer. Babu lubsil beydati. Miğfer giymek, başa miğfer geçirmek babı diyor İmam Buhari. Dolayısıyla yine e, savaş kıyafetleriyle alakalı bir hususla devam ediyoruz. Kılıç, kalkan derken şimdi miğfere geldik. Yine hadisin numarası muhtemelen iki bin yedi yüz elli dört olabilir. Haddesena Abdullah İbn Meslemete diyor İmam Buhari. Bize Abdullah bin Mesleme anlattı. Abdullah bin Mesleme de diyor ki Haddesena Abdülaziz İbn Ebi Hazim'in. Bize Abdülaziz bin Ebi Hazim anlattı. An ebihi, o da babasından. An Sehlin radıyallahu anhu, o da Sehl'den. Allah kendisinden razı olsun. Ennehu suile, kendisine sorulmuş. An curhin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yevme Uhudin. Uhud günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aldığı yarayı sormuşlar. Fekale, o da demiş ki Curiha vechun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi bunlar sahabiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber o dönemi yaşadılar. Ama Hazreti Peygamber'in vefatından sonra gelen nesiller, e, tabiiler, e, büyük kuşak tabiiler, orta kuşak tabiiler, bunlar sahabeyle buluştukça Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin durumlarıyla alakalı e, bir şeyler öğrenmeyi arzu ediyorlardı. Çünkü Nebi e, ayette Cenab-ı Hakk'ın tarif ettiği gibi müminler açısından en-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim. Kendi canlarından daha evla, yani kişinin kendi canından daha çok sevdiği ve daha çok onu öncelediği birini düşünün. Dolayısıyla onun hakkında herhangi bir bilgi kırıntısına dahi, yani nostaljik düzlemde demiyorum, yanı sıra buna ilaveten aşkla ve özellikle de dini uygulamalar bakımından, nitekim Allah'ın Resulü dinin aynı zamanda bir insan olarak ilk uygulayıcısı. Bu bağlamda sahabeyle onlar buluştukça ne hatırlıyorsun? Hele bize Allah'ın peygamberinden anlat diye sorarlardı. İşte burada e, Hazreti Sehl'e sormuşlar. Peygamberin yarasıyla ilgili, Uhud günü aldığı yarayla ilgili bize anlat. O da demiş ki curiha vechun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü e, yaralandı. Ve kusirat e, rubaiyetuhu ve rubaiyesi, yani bu azıyla ön dişler arasında kalan dişi kırıldı. Ve huşimetil beydatu ala ra'sihi ve başı üzerindeki miğferi parçalandı. Demek ki aldığı yara özellikle başına kastetmiş vuran kimse. Bu onu e, doğrudan katledebilmek için düşündüğü en kestirme yol olsa gerek. E, dolayısıyla miğferine, yüzüne Hazreti Peygamber'in e, hamleler yapmış ve Hazreti Peygamber'in miğferi dağılmış, parçalanmış, yüzünde kılıç yarası var. Bu esnada e, dişini de kırmış. Salat ve selam üzerine olsun. Dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle uzakta e, e, korumalı bir ortamda değil, savaşın sıcak noktasında, savaşın ortasında e, müminlerle beraber. Hatta geçen gün de konu ettik. E, savaş rüzgarı tersine esince Uhud'da mesela Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem etrafından e, bazı müminlerin tepeye doğru tırmanmaya ve e, kaçmaya başladıklarında o geride kaldı. Cenab-ı Hak Hazreti e, Peygamber'i tarif ederken اِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلُونَ عَلَى أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ. Siz kimseye aldırmadan e, tepeye doğru kaça dururken Nebi ardınızdan وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ geriden sizi çağırıp duruyordu gitmeyin diye. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşın sıcak e, merkezinde e, duran, savaşa böylece iştirak eden ve savaşı içinden yöneten bir komutan e, olarak görüyoruz. Ve eğer herhangi bir durum olursa da kaçan, e, panik yapıp ilk uzaklaşan değil, yine e, savaşın ortasında e, kalan, e, son ana kadar konumunu muhafaza eden, bunu geçenlerde Huneyn günündeki o bozgunda da gördük. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem enen nebiyyü, ben Allah'ın peygamberiyim, la kezib, ene ibn Abdülmuttalib diye e, katırı üzerinde ilerleyişini sürdürmüştü. Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cesareti, gücü, e, kuvveti, azmi, kararlılığı ve hepsinden önemlisi Cenab-ı Hakk'a olan e, tevekkülünü, itimadını gösteriyor. Demin okuduğumuz hadiste de benzeri durum var. Yani uyku halinde gafletle e, üzerine kılıç kaldırılmışken dahi sükunetini koruyan, e, Allah beni koruyacak diyen Hazreti Peygamber'in tavrını görüyoruz. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretinde de müşrikler mağarada onları kıstırmışken Hazreti Ebubekir'in tedirginliğine, kaygılanmasına Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sükunet ile karşılık verdiği ve la tahzan ayette Cenab-ı Hakk'ın ifade ettiği gibi اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ, hani o arkadaşına diyordu ki la tahzan, üzülme. İnna Allaha ma'ana, Allah bizimle. Peki devam ediyoruz. وَهُشِمَتِ الْبَيْضَةُ عَلَى رَأْسِهِ, ve başı üzerindeki miğferi dağıldı. فَكَانَتْ فَاطِمَةُ عَلَيْهَا السَّلَامُ, Fatıma aleyhisselam, aleyhisselam. Demek ki Uhud'da Hazreti Fatıma e, katılmış. تَغْسِلُ الدَّمَ وَعَلِيٌّ يُمْسِكُ, Hazreti Ali de orada, kocası. E, Hazreti Fatıma e, demek ki savaşa lojistik destek katkısı sunmak üzere e, katılmış. Nitekim başka hanımefendiler de katılıyorlardı. Hatırlarsanız önceki derslerimizde onların yaralılara su taşıdıklarını, yaralıları, e, yaralarını sardıklarını, hatta yaralıların durumları ağır olanları e, geriye taşıdıklarını e, na dair rivayetler okumuştuk. Burada Hazreti Fatıma'yı da görüyoruz. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaş ortamına gelmesine müsaade etmiş. Kimin? İnsanlar içerisinde en çok düşkün olduğu bilinen göz bebeği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en küçük kızı Hazreti Fatıma. O kadar e, sevgisi evlatları içerisinde en küçük kızı olarak Fatıma'ya bilinirdi ki verdiği örnekleri de, yani Fatıma bile hırsızlık yapsa لَقَطَعْتُ يَدَهَا, onun dahi elini keserdim diye onun üzerinden verdiği bu göz bebeği kızını yanına savaşa götürmekten, tehlike ortamına, risk ortamına e, götürmekten e, Hazreti Peygamber imtina etmemiş. Onu da beraberinde görüyoruz. Bunlar dikkat çekici ayrıntılardır. فَكَانَتْ فَاطِمَةُ عَلَيْهَا السَّلَامُ, Hazreti Peygamber savaşın en sıcak anında ve düşmanın da bütün oklarının özellikle kendisine yöneldiği. Çünkü o esnada herkes Hazreti Peygamber'i katledebilmek için e, davranıyor. Yani tehlikenin odağı Hazreti Peygamber o esnada e, miğferi dağılmış, yüzü yaralanmış ve savaş da e, olumsuz seyrediyor. Yanı başında kimi görebiliyoruz? Hazreti Fatıma'yı. Ve onunla beraber kimi görüyoruz? Hazreti Ali'yi e, radıyallahu anhuma. Tagsilu dema, hemen babacığının e, kanını e, temizliyor. Ve Aliyyun yumsiku, ve Hazreti Ali de tutuyor. E, önceki rivayet birkaç e, bir hafta ya da iki hafta önce benzeri rivayet yine geçmişti. Hazreti Ali'nin bir kalkanla e, sürekli su getirdiğini Hazreti Fatıma'ya. فَلَمَّا رَأَتْ, tabi lafızlar değişebiliyor rivayette e, ama mana aynı. Nitekim Türkçe'ye biz çevirince belki bazılarınız aynı hadisi tekrar okuduğumuzu düşünebilirsiniz. Halbuki farklı bir hadis, lafızları farklı ama aynı anlamlar. Bunlar bizim rivayette lafzın farklılıkları dediğimiz e, aynı olaya tanık olan görgü tanıklarının kendi cümleleriyle, kendi kurgularıyla bize hadiseyi anlatmaları, hadise aynı hadise. فَلَمَّا رَأَتْ, ne vakit ki gördü Hazreti Fatıma, enne deme, kan, la yezidu illa kethreten, yani yıkadıkça e, kan iyice çoğalıyor, kesilmiyor. Ehadet, belli ki yara derin. Ehadet hasiran, bir hasır aldı. Fe ahrakathu, ve o hasırı yaktı. Hatta sara ramaden, ta ki o hasır kül oldu. Thumma elzakathu, sonra o külü e, yapıştırdı. Mesela bu kül oldu kısmı falan önceki rivayette yoktu. Thumma elzakathu, sonra onu yapıştırdı, yani yaranın üzerine, yaralı olan bölgelere, başından ve yüzünden ve e, içeride dişinden e, sürekli kan geliyor. Festemseket demu, böylece kan durabildi diyor bize Sehel radıyallahu anh Hazreti Peygamber'i anlatırken. Bir savaş sahnesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gördük. Başlığı neydi? Başlığı unuttum. <clears throat> Lubsil beydati. Bu kez İmam Buhari miğfer başa geçirmek başlığı altında e, vermiş hadisi. Belki bazılarımız şöyle düşünebilir. Yani zaten hadis e, gelmişti. Yeni bir başlıkla, farklı bir başlıkla E, tekrardan hadis, aynı hadisi vermenin manası nedir diye. Bunun hadis usulü açısından çok önemli manaları var. Bir defa aynı bilgiyi farklı kimselerden duyuyoruz bu kez. Dolayısıyla bizim hayatımızda duyduğumuz bir bilgiyi bir başkasından duyduğumuzda nasıl bu onu doğruluyor ve güçlendiriyorsa, bir defa bu açıdan, yani yeni bir isnadı kitabına koyabilmesi açısından çok önemli. İki, bir başkasının, bir başka görgü tanığının anlatımı elbette bazı fazlalıklar, bazı ayrıntılar içerebilmekte. Çünkü insanların hafızaları olayları anlatmada yüzde yüz verimli değildir. Kimisinin unuttuğunu bir başkası hatırlar, ötekinin ıskaladığını öteki anlatır. Dolayısıyla da e, rivayetlerde ve hadis kitaplarında tekrar e, önemli bir e, olgudur. E, dediğim gibi esas isnat zenginliğini, yani bize rivayetin nasıl farklı farklı tariklerden geldiğini ve bunların oluşturduğu tutarlılık bu hadisenin gerçekten yaşandığına dair e, güçlü bir kanı ortaya kor. Tıpkı bizim hayatımızda olduğu gibi. Dolayısıyla e, tekrarlar bu yüzdendir. Yoksa e, bir bahaneyle tekrar aynı hadisi verebilmek için çaba gösteriyor değil.